İşte mucizenin resmi. Bu kadar büyük yangının ortasında, bu kadar büyük sıcaklığın ortasında.
Bak bak.
Dibinden mi sürmüş o?
Evet.
Allah Allah, Allah'ın işine bak.
Dibinde.
İşte doğa kendini nasıl yeniliyor diye soranlara güzel bir örnek.
Bak bak bak.
Yeni sürmüş bunlar. Ya inanılır gibi değil bu yangında.
Bak. Mehmet Efe, kapıyı kapatın.
Allah'ım şu mucizeye bak ya.
Hiç suyumuz yok mu şimdi?
Şu mucizeye bak. Kurumuş, kendi kökünden tekrar sürmüş.
Bak. Bak.
İşte hayatta her zaman umutlu olmak dedikleri şey herhalde bu olsa gerek.